Adı küçük kız çocuklarının ilgisini çekecek kadar tatlı, lakabı ise yetişkinlerin bile tüylerini ürpertecek kadar korkunç. Konumuz Nazi Gestaposu, Lyon kasabı Klaus Barbie. Anlatayım. Klaus Barbie psikopat bir babanın oğludur. Bundan mütevellit psikolojisi de iyi değildir. Ve Klaus Barbie psikolojisine uygun bir yer olan Nazilerin S S birliğine katılır. Daha sonra Nazilerin Fransa'yı işgali sonrası Lyon'a Gestapo'nun başı olarak atanır. Ve burada yaptığı dört binden fazla infaz sonucu Lyon kasabı unvanını alır. Savaş sonrası yakalanan Barbie içeri atılmak yerine üstün ajan yeteneklerinden dolayı Amerika tarafından Sovyetlere karşı ajanlık görevi yapması için işe alınır. Fransa her ne kadar sürekli iadesini istese de Amerika pek oralı olmaz. Zira Barbie işinde fazlasıyla iyidir. Barbie Amerikan ajanı olduğu bu süreçte Bolivya'ya göç eder. Burada ajanlık faaliyetlerine Bolivya hükümetine yardımlarla devam eder ve etkisi bin dokuz yüz yetmiş yılında ülkede iyiden iyiye artar ve Bolivya uyuşturucu baronu Roberto Suarez ile yakın ilişkiler kurar. Uyuşturucu sevkiyatına yardımcı olur. Bu esnada Pablo Escobar'la da tanışır. bin dokuz yüz seksen yılında ise bu sefer uyuşturucu baronlarına ihanet edip General Roberto Pereira liderliğinde uyuşturucu baronlarının yok edilmesine yardım eder. Daha sonra ise Bolivya hükümetine yardımlarla ünlü devrimci Che Guevara'nın yakalanıp öldürülmesine yardım eder. General Roberto Pereira, Che Guevara'nın ölümünden sorumlu olduğundan dolayı Che Guevara yanlıları tarafından ölüm tehditleri alır. Bu yüzden Almanya'ya atanır ya da kaçar. Burada Monica Ertl adında bir kadın tarafından suikast sonucu öldürülür. Sonrasında biricik generalinin katili Monica Ertl'i Almanya'ya gidip infaz edecek kişi de yine Klaus Barbie'dir. bin dokuz yüz seksen üç yılında Bolivya'da rejim değişir ve Klaus Barbie işlediği savaş suçlarından dolayı tam kırk yıl sonra Fransa'ya iade edilir. Burada yargılanır. Yargılanan tüm Naziler pişmanlıklarını dile getirirken Klaus Barbie'nin savunması tüyler ürperticidir. Tüm soğukkanlılığıyla ben unuttum, siz de unutun diyecektir. Hatta mahkeme salonuna tanık olarak gelen ve savaş yıllarında çocuk olan bir adam arkadaşıyla beraber Klaus Barbie'nin toplama kampına getirildiğini, daha sonra arkadaşının ortadan yok olduğunu, sonrasında bunu Barbie'ye sorduğunda Barbie'nin şu bacadan hiç durmaksızın tüten dumanı görüyor musun? Burnuna et kokusu gelmiyor mu cevabını verdiğini söyler. Daha sonra müebbet hapse çarptırılan Klaus Barbie dört sene hapis yattıktan sonra orada kanserden can çekişerek ölür. Eee Barbie efendi, keser döner sap döner, geç de olsa hesap döner.